Nixie'nin verdiği konum nokta burayı gösteriyor.
Aha geldi işte daha sonunda.
E, nabersiniz?
Evde dört tane oda var. Vivian, Bella, Noct ve Nocturna. Üçü yatar. Biz de erkeklerle ayrı yatarız.
Olur.
Oğlum hepiniz bağında olur deyince kulağım sağır oldu. Of bu kim amına koyayım? Ba baba.
Babaymış oğlum, sen bittin.
Bu sesler ne damına koyayım? Ne oluyor lan? Ee, durun.
Bu kim?
Sana ne kim olduğumdan şimdi siktir git.
Sizi doğduğunuza pişman edeceğim lan.
Nick Senova kimdi?
Babamdı kanka.
Kardeşim baban tam bir orospuymuş.
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình.